Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Şems Suresi büyük bir konuyu gündeme getiriyordu. Dikkatlerimizi çok önemli bir konuya çekiyordu. Sure-i Celile'de şöyle buyuruluyordu. Güneşe ve kuşluk vaktindeki aydınlığa, güneşi takip ettiğinde aya, onu açığa çıkardığında gündüze, onu örttüğünde geceye, gökyüzüne ve onu bina edene, yeryüzüne ve onu yayıp döşeyene, nefse ve ona bir takım kabiliyetler verip de iyilik ve kötülükleri ilham edene yemin ederim ki, nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiştir. Onu kötülüklere gömense ziyan etmiştir buyuruluyordu. Konu büyüktü. İnsanoğlunun en çetin konusuydu. Konunun büyüklüğü nedeniyle Rabbimiz yemin ile gündeme getiriyordu. Güneşe yemin vardı. Aya yemin ediliyordu. Geceye gündüze yemin ediliyordu. Gökyüzüne ve yeryüzüne yeminle konu insanlığın gündemine getiriliyordu. Bu büyük konu nefsti. Nefsle mücadeleydi. Nefsle mücadele zordu. En zorlu mücadele nefsle yapılan mücadeleydi. Zorluğu şuradan geliyordu. Birincisi fasılasız bir mücadeleydi. Durmaksızın yapılması gerekiyordu. Ara verilmeden yapılması gerekiyordu. İnsan yorgun düşebilirdi ama nefs yorgun düşer miydi? Sanki o sürekli bir enerjiydi. Buna amansız bir mücadele diyebilirdik. Zorlu bir mücadele diyebilirdik. İkincisi, nefsin hileleri sanki sonsuz gibiydi. Tuzağının biri bitse öbürü başlardı. Tam bitti dediğin an en büyük tuzağı çoktan kurmuş olduğu görülürdü. Nefs ne yaman bir tuzakçıydı. Ne yaman bir kumpasçıydı. Ne bitmez hileleri vardı nefsin. Nefsle mücadele ölünceye kadar sürecekti. Bir ömür onunla mücadele vardı.
Bu nedenle nefse mücadeleyi çok sıkı tutmak gerekiyordu. Nefsi kendi haline bırakmamak gerekiyordu. Onu kontrol etmek kaçınılmazdı. Onu gözetlemek, kollamak diye bir derdimiz, bir meselemiz vardı. Her sabah nefsle masaya oturmak vardı. Her akşam nefsle masaya oturmak vardı. Her sabah belli bir süre, bir saat gibi nefsle konuşmak gerekiyordu. Nefse bağlayıcı şartları bildirmek gerekiyordu. O günü kazançlı kapatmak için nefsi o şartlar çerçevesinde gözetlemek gerekiyordu. Yine her akşam masaya oturmak ve nefsi gün boyu yapıp ettiklerinden hesaba çekmek gerekiyordu. Sonra o geceyi nasıl geçirmemiz gerektiğini dikte etmemiz gerekiyordu. Dünyanın iki günlük hali için maddi anlamda hesaplar, kitaplar yapıyorken, işlerimizin hesabını yapıyorken, başımız ağrımasın diye, işlerimiz düzgün gitsin diye hesap kitap yapmadan kendimizi alamıyorken, ebedi saadetimiz veya felaketimiz için nefsi hesaba çekmemekliğimiz olabilir miydi? Hangi aklı selim bunu kabullenebilirdi? Bunu umursamamak ancak gafletle, tembellikle, derin bir sorumsuzlukla olabilirdi. Ama bunun bedeli çok, hem de çok ağır olabilirdi. Her sabah nefsle masaya oturmamız kaçınılmazdı. Her dem kötülükleri emreden nefse, Rabbani yolda yürümesi gerektiğini dikte etmemiz, şartlarımızı açık açık bildirmemiz gerekiyordu. Önce büyük haramlardan mutlaka sakınması gerektiğini canhıraş bir şekilde söyleyecektik. İşin son derece önemli olduğunu vurgulayacaktık. Meselenin ölüm kalım boyutlarında bir mesele olduğunu anlatacaktık. Ve bir söz alacaktık. Bir sözleşme yapacaktık. Sözleşmeyi kesin hale getirecektik. İkinci olarak farzları konuşacaktık. Farzları hem zamanında hem de en güzel bir şekilde yapmasını isteyecektik. Farzlarda özellikle gevşek halleri kabul etmeyeceğimizi, farzların sermayemiz olduğunu, sermayenin korunması, sermayenin asla erimemesi gerektiğini vurgulamamız gerekiyordu. Sermaye işin aslıydı. Sermayenin bitişi ölüm kalım boyutlarında tehlikeliydi. Sermayeye dokundurtmamalıydık. Sonra nafileleri konuşmamız gerekiyordu. Nafileler konusu asla basite alınmamalıydı. Nafileler kârımızdı. Hangi tüccar kâr yapmadan ayakta durabilirdi? Hangi tüccar kâr yapmadan işini geliştirebilirdi? Kâr yapmayan tüccar kısa zaman sonra sermayeden yemeye başlardı.
İnsan sermayeden yemeye başladı mı felaket çanları çalıyor demekti. Atalarımız ne kadar güzel söylerlerdi. Hazıra dağlar dayanmaz. Kısa bir süre sonra sermaye de bir bir elimizden, hayatımızdan çıkar giderdi. Nefsle masaya oturmuştuk. Her sabah bir saate yakın hesaplaşma masasında beraber oluyorduk. Akşam olduğunda yine masa başında oluyorduk. Akşam bir günün hesabını istiyorduk. Önce haramlara ilişkin hesabı istiyorduk. Haramlar hayatımıza indirilmiş bir darbe gibiydi. Haramlar kalplere vurulmuş paranga gibiydi. Haramlar gönüllere çökmüş karabasan gibiydi. Haramlara yöneliş var mıydı? Haramlara gidiş olmuş muydu? Bir kirlenme olmuş muydu? Hayatın her karesi bu anlamda gözden geçiriliyordu. Hayatın her karesinden hesap soruluyordu, hesap isteniyordu. Şayet kareler içinde kararmış kareler varsa durum tehlikeliydi. Lekeli kareler varsa ceza gündeme gelecekti. Acıydı, siyah kareler vardı. Bataklığa gidilmişti. Gönül gibi zarif bir dünya gölgelenmişti. Şimdi nefs hesap verecekti. Anlaşma ihlal edilmişti. Nefs anlaşmaya sadık kalmamıştı. Sözünde durmamıştı. Şimdi ceza gündeme gelecekti. Nefsin cezalandırılması gerekiyordu. Zira açık açık konuşulmuştu. Maddeler bir bir yazılmıştı. Sözler verilmişti, imzalar atılmıştı. Yanlış yapan cezasını çekecekti. Sözünde sadakat göstermeyen bedelini ödeyecekti. Yoksa bozuk düzen bir hayata mahkum olmak olabilirdi. Nefsin serkeşlikleriyle hayatı çekilmez hale getirmek vardı. Nefsin arzularına koca bir hayatı kurban etmek olurdu. Bir akli selim buna nasıl evet diyebilirdi? Temiz vicdan ehli olanlar bunu onaylayabilir miydi? Kalpleri Rabbine ilişkin duyarlı olanlar bunu kabullenmezlerdi. İslam büyüklerinin hallerine bakıyorduk. Bir harama düçar olduklarında kendi kendilerini cezalandırdıklarını görüyorduk. Kimileri cezalandırma olarak soğuk su içmeme şeklinde bir ceza uyguluyorlardı. Kimileri elini ya da parmağını lambanın camına veya ateşe tutuyor ve canını yakıyordu. Kimileri uzun süreli oruçlar tutuyordu. Böylece nefsi cezalandırıyorlardı. Öyle veya böyle nefsin cezalandırılması ihmal edilmiyordu.
Cümlesinin yaptığı şeyse harama düşmenin akabinde derin hüzünlere düşüyorlardı. Günlerce ağlıyorlardı. Günlerce ağlaya ağlaya Rabbi Rahim'den bağışlanma diliyorlardı. Sonra farzlar gözden geçiriliyordu. Farzlarda ihmalkarlık varsa hemen kazası ediliyor ve tövbe iklimine giriliyordu. Nefsi ciddi anlamda paylamalar oluyordu. Nafilelere bakılıyordu. Nafileler konusunda zaaflar varsa hem telafi etmeye gayret ediliyordu, daha bir kararlılıkla hareket etmeye yöneliş başlıyordu. Nefsi hep kontrolde tutmak gerekiyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.